Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün sizlere Küba'nın efsane motosikleti Superlight 200'ün A1 ehliyetiyle kullanılabilen Superlight 125 versiyonunu tanıtacağım. Motosiklet Euro 4 normlarında enjeksiyonlu ön ve arka fren disk olarak yenilendi. Sitesinde A2 sınıfı sürücü belgesiyle sürülebilir yazmış ama yanlış arkadaşlar. 125 santimetre küpü geçmiyor gücü. Artı gücü ağırlığı oranı 0.1'i geçmiyor. A1 ehliyet normlarına uygun bir motosiklet. A1 ehliyetiyle de kullanabilirsiniz. Ülkemizde maalesef cruiser motor fakirliği var. Düşük bütçeyle alınabilecek cruiser motorlar çok az sayıda. Şu anda sıfır olarak üretilen tek Kuba Superlight 125 var arkadaşlar. Bunu CC yükseltmeye müsait hazırlamışlar. 200 cc'ye yükseltebiliyorsunuz. Ve 120-130 km hızlara rahatça çıkabileceğinizi düşünüyorum. Küba'nın efsane motoru dedik arkadaşlar. Evet. Kuba Superlight 200 kullanıcıları tarafından çok beğenildi. Uzun kilometreler kullanan arkadaşlar var. Sağlamlığıyla hala 40 binde geçen bir arkadaş motosiklet almıştı. 40 bindeki motosiklet ikinci el aldı. Hala kullanıyor yani. Performansından memnun. O yüzden Çin mallarında Superlight'ı ben bir tık önde olarak görüyorum. Özel motoru gezmiştik. Orada motoru yakından gördüm. Çok güzel. Selesi de ufak. Rahatlıkla böyle kısa boylu insanların kullanabileceği bir sele. 72 santim sele yüksekliği var arkadaşlar. Başlangıç motoru olarak çok güzel bir motor. Tavsiye ederim. Teknik özelliklerine geleceğiz şimdi arkadaşlar. Burada ufak tefek yanlışlar yapmışlar. Arka fren kampana diyorlar ama ben özel motorda gördüm. Arka fren disk arkadaşlar. Silindir hacmi 124 santimetre küp. Motor tipi 4 zamanlı tek silindirli. Şanzıman 5 vites. Maksimum güç 10.46 beygir. 9000 devirde elde ediyor. Maksimum tork 8 Nm torku 7500 devirde elde ediyor. Benzinli bir motosiklet.
Hava soğutmalı ön fren disk, arka fren disk, ön lastik 110'a 90 16, arka lastik 130'a 90 15. Arka lastik veya kalın heybetli bir motosiklet. Dingil mesafesi 1440 mm, uzunluk 2230 mm, genişlik 850 mm, yükseklik 1150 mm, net ağırlığı 162 kilogram arkadaşlar. Azami yük 352 kilogram yük kapasitesi var. Yakıt tank kapasitesi 12,5 litre. Motosiklete Superlight 200'ler 3-3,5 civarında yakıyordu. Bu enjeksiyonlu daha az yakacağını düşünüyorum. Ama tabii kullanıcıları bilir. Selesi rahat arkadaşlar. Özellikle arkaya bir sırt dayaması yaptığınız vakit artçınızla beraber çok keyifli sürüşler yapabilirsiniz. Özellikle cruiser motorları bu yüzden beğeniyorum ben. Artçı konforu çok güzel arkadaşlar. Selelere de alçak oluyor. Motora hakimiyet, ayaklarınızı yere rahat koyabiliyorsunuz. Motora hakimiyet bakımından güzel bir özellik. A1 ehliyette kullanılabilen, başlangıç motoru olarak alınabilecek, hatta CC yükseltilerek orta seviye kullanıcıların da kullanabileceği bir motosiklet enjeksiyonlu hale gelmiş, geliştirilmiş, frenleri geliştirilmiş. Kuba motor güvencesiyle satışa sunulan motosiklet tanıttım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tekerinize taş, gözünüze yaş değmesin. Herkese iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.